Kürşad ve nehri geçenlerde yakalanana kadar bir süre daha at üstünde ilerlemeye devam etmiştir. Ancak sağanak yağmur ve şimşek kaçmalarına daha fazla imkan vermemiştir. Kürşad ve fedaileri daha fazla kaçamaz, orada ölürler. Hüseyin Nihal Atsız'ın da dediği gibi, Kürşad ölmüş fakat attan düşmemişti. Ölmüş fakat yenilmemişti. Kürşad aslında G S Y isimli bir kahramandır. Nihal Atsız yazdığı romanında okunmasının kolay olması için Kürşad olarak Türkçeleştirmiştir. Kürşad ayaklanması, biz Türklerin ya istiklal ya ölüm ilkesinin tarih boyunca korunduğunun bir göstergesidir. Kürşad'ın kahramanlığı Çinlileri o kadar korkuttu ki, Çin'de esir bulunan bütün Türkleri bir an önce Türk eline göndermekten başka bir şey düşünmediler. Bu surette denilebilir ki Türkleri esaretten kurtaran Kürşad'ın kahramanca saldırısı olmasaydı, Çinliler Türkleri Çin'de alıkoyarak Çinlileştirme siyasetinde muvaffak olacaklardı. Serbest kalan esirlerden İlteriş Kağan ikinci. Göktürk devletini kurmasaydı, Çinliler Türkleri asimile etmeyi başaracaktı. İşte tam da bu yüzden her onu andığımızda deriz ki, madem unuttunuz Kürşad adlı çeriği, hatırlatırız yağmurlu geceyi. Selam olsun esareti kabul etmeyenlere. Selam olsun yıllarca yağmurlu gece için sabredenlere. Selam olsun Kürşad ve kırk çerisine. Selam olsun bu destansı hikayeyi Türkçeleştirme yaparak bize kazandıran Atsız'a.